Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Dinamo Kiev Fenerbahçe maçı ne zaman? Saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Fenerbahçe'nin Dinamo Kiev ile oynayacağı ilk maç Rusya ile olan gerilim sebebiyle Polonya'da oynanacak. Rövanş maçı İstanbul'da oynanacak. İlk maç yirmi Temmuz Çarşamba günü Türkiye saatiyle Polonya'nın Lodz şehrinde Miejski Stadyumunda oynanacak. Rövanş maçı ise yirmi yedi Temmuz Çarşamba günü saat yirmi birde, saat yirmide Türkiye saatiyle Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksinde oynanacak. Dinamo Kiev Fenerbahçe maçı şifreli bir şekilde Exxen platformundan yayınlanacak. Temsilcimiz Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi yolunda Dinamo Kiev karşısında başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.